Arkadaşlar merhaba. Ya 2 gün bekledim bu videoyu çekmek için. Hani sinirlerime hakim olayım diye. Ağzımdan kötü söz çıkmasın diye. Hepimiz çok üzgünüz. Hepimiz çok kırgınız. Ya bir şeyler yapmak istiyor insan, yapamıyorsun ya. Hani insanın çaresiz kaldığı anlar var. Ya işte o durumdayız. Hepimiz de o durumdayız. Kızsan kızılmıyor. Beşiktaşlıyız. Tamam, kahır çekelim. Eziyet çekelim. Her şeye varız biz. Ama ya hatalardan hiçbir ders alınmaz ya. Ya bakın ben neye sinir oluyorum size onu anlatacağım. Şimdi kadroyu gördüm. Dedim ki ya hocam başımızın tacı. Şenol Hoca'yı hepimiz çok seviyoruz. Tamam, elinde yeterli kadro yok diyorsun. İyi de bu kadroyu onaylayan sensin. Çünkü çıkıp bir açıklama yapmadın hocam. Hani demedin yani ben şu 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 futbolcuları istedim ama yönetim almadı. Onu da demedin. Bir kadro çıkardın. Onur zaten turşusu çıktı çocuğun. Sene başından beri her maç oynuyor. Ve her maç her pozisyonda oynuyor bu çocuk. Ya yoruldu. Bunu ben biliyorum bak. Yani şu an aktif futbol oynamadığım halde Onur'un iyi bir futbolcu olduğunu ama artık bu çocuk her maç oynaya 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 yorulduğunu ben biliyorum. Kadroya bakıyorsun. Akıllara zarar bir kadro. Trabzon'la oynuyoruz. Hani Pendik'le oynuyoruz diyeceğim. Pendik'le de baş edemedik yani. Kendi sahamızda yani bir de üstüne. Kahır olduk. Kale direğinin, pardon, korner direğinin orada izledim maçı. Yemin ederim Pendik maçında sahaya inmemek için kendimi zor tuttum yani. O derece yani. Kadroya baktık. Trabzon maçında felaket. Yazdık. Neyse hazırlanıyorum maça. Bu arada yayıncı kuruluş yorumcuları maçı analiz ediyorlar. Tilt oluyorum zaten hani böyle konuştukları zaman. Ama adamlar dedi ki Trabzon'da kadro analizi yaparken söylediler bunu. Trabzon'da 1.90 ve üzeri 4 tane futbolcu var.
Güntekin'di sanırım, o söyledi. Dedi ki bu Beşiktaş'ta duran toplar için büyük zaaf. Ya şöyle bir düşündüm. Ya ben kadroya sinir oluyorum. Adamlar analiz yapıyor. 1.90 ve üzeri 4 tane oyuncuları var ve yeni transferler bunlar. Sahaya almışlar adamları. Ya benim teknik yönetimim bunu görmüyor mu? Benim bu kadroyu çıkaran hocam bunu bilmiyor mu? Kahroldum. Yazdım, bunu da yazdım Twitter'da. Maç başladı. İlk 20 dakika çocuklar beygir gibi maşallah koşuyorlar. Her şey çok güzel. Bir top kalede gol. İkinci top kalede gol. Ya müdahale yok. Ya Cenk'i konuşmak bile istemiyorum. Yani Cenk'in kötü niyetli olduğunu hiç düşünmek istemiyorum. Düşünmüyorum da. Ya yalvardık. Yalvardık. Bak biz futbol cahiliyiz. Öyle olalım. Futbol cahili olalım. Dedik ki bu takıma sol ayaklı bir 10 numara şart. Bu takıma çok iyi bir forvet şart. Bunu hep söyledik. Hep yazdık. Abi yani kusura bakmayın da bunu kim görecek? Ben mi göreceğim? Bu takımın başkanı var. Yönetimi var. Poz veriyorlar yeni transferlerle hani. Hocası var. Yardımcı hoca Burak'ı getirdik geldik. Futbol kalitesi 10 numara olan bir adam. İyi de bir golcü. Golcü adam bile bu eksikliği görmüyorsa, hadi Şenol Güneş kaleciydi. Ya konuşmanın bir şeyin anlamı kalmıyor. Yenildik. Yenilelim. Bak yenilelim, ona da eyvallah. Ya maçtan sonra belki hepimizin gıcık olduğu Ahmet Çakar çıkıyor. Diyor ki Beşiktaş'ın golünü hakem vermeliydi. Koley'in pozisyonu gol pozisyonundan önce olmuş bir olay.
Tık yok. Fırat Aydınus aynı şeyi söylüyor. Tık yok. Abubakar'a yapılan pozisyon penaltı olmalıydı. Tık yok. Yönetimden tık yok. Ha şimdi başkan konuşmamıştır diyebilirsiniz. Yönetici de konuşmaz ya. Çıkıp biri bir kelime etmez mi? Senelerden beri başkan adayı arıyoruz. Bir tane Seva'dan kalma adam başkan adaylığına çıkmış, soyunmuş. Eski basketbolcumuz. Adama söylemediğini bırakmayan yönetici Trabzon maçından sonra neredeydi? Niye Beşiktaş'ın hakkı yenirken çıkıp bağırmadı? Arkadaş çıldırmak üzereyiz ya. Burası Beşiktaş. Bir Allah'ın kulu konuşmaz mı ya? Ya ben hala 2 günden beri oğlum Kartal'a niye yenildiğimizi anlatamıyorum. Baba diyor biz nasıl yenildik? Oğlum yanlış kadro çıkardık. Oğlum şöyle oldu, oğlum ölü. Ya bu çocuk 9 yaşında ya. Tamam, hadi o da bizim gibi olsun. Sınıfta tek Beşiktaşlı olsun. Ya çocukları üzmeye ne hakkınız var ya? Ya ne hakkınız var arkadaş? Benim koca 2 günümü, 3 günümü zehir etmeye ne hakkınız var ya? Koca yaz boyunca ne yaptınız arkadaşlar? Çıkıyordunuz, beyanat veriyordunuz. Biz bir sonraki sezonun transfer planlamasını yaptık diye. Demediniz mi? Ne yaptınız? Koca bir yaz boyunca Pepe'yi alacağız, Pepe'yi alacağız. Manşetler öyle, gazeteler öyle. Ya transferin son günü Trabzon'a gitti adam. Ki Pepe yaptığınız transferlerin içinde belki de Beşiktaş'a yarayacak en iyi futbolcu. O da Trabzon'a gitti. Ya arkadaşlar bakın bir yerde yanlışlık var. Bak Beşiktaş taraftarı yemin ediyorum çıldırmak üzere. Hani gram kaldı yani, gram. Gram kaldı. Ya biri sorumluluk alsın. Biri bir şeyler yapsın. Çıkıyor Fenerbahçe Başkanı konuşuyor. Çıkıyor Galatasaray Başkanı konuşuyor. Yöneticileri konuşuyor. Sen ne yapıyorsun?
Tamam, biz efendi takımız. Katakulli yapmayız. Onu bilmeyiz, şunu bilmeyiz. Eyvallah, öyle olalım. Bak öyle olalım. Ama sen yapman gereken transferleri yapmıyorsun. Bu takım bağırıyor bana golcü lazım diye. Bana 10 numara lazım diye. Bu takım bağırıyor. Görmüyor musunuz arkadaş ya? Ya hadi başkan görmedi, hadi yönetim görmedi. Hocam da mı görmüyor? Ya golcü Burak'ı aldık diyorum bak. Profesyonel, çok iyi bir golcü olan Burak'ı aldık, antrenör yaptık. O da mı görmüyor bu eksiği? Ya da biz fantezi mi kuruyoruz? Bu seneden de mi beklentimiz yok? Yoksa söyleyin, açık açık söyleyin. Biz gene forma alalım. Kombinemizi aldık zaten. Gene gelelim İstanbul'a maç seyretmeye. Ya siz biliyor musunuz ki ben Denizli'den geliyorum maça. Sizin gibi İstanbul'da oturmuyorum. Denizli'den gelip gönül verdiğim Beşiktaş'a seyretmenin bedelini biliyor musunuz? Nereden para arttırıp da geldiğimizi biliyor musunuz? Hiçbirini bilmiyorsunuz. Ciğerimiz yanıyor bizim, ciğerimiz. Arkadaşlar bakın, hakikaten fitil durumdayız yani. Fitil durumdayız. Yani ya çok şey söylenecek. Belki çok ağır konuşulacak şeyler var. Sizin dilinizden söylüyorum. Yeter daha, yeter. Bunu aldık. Ya kaybedebiliriz, bakın yine söylüyorum. Ama iyi oynayalım, kaybedelim. Biz buna varız ya. Bütün Beşiktaş taraftarları buna var. Biz Metin Ali Feyyaz zamanında maç kaybetmedik mi? Ferdinand varken maç kaybetmedik mi? Kaybettik. Kaybetmek sorun değil Beşiktaşlı için. Beşiktaşlı için olan sorun o asil formayı giyenlerin koşmaması. Ya bakın size bir örnek vereyim. Pozisyon oluyor. Ya haklı benim futbolcum haklı ya. Faul yapılıyor adama. Ya adam itiraz edemiyor ya. Niye itiraz edemiyor? Aciz olduğundan değil. Siz futbolcunun arkasında durmadığınız için. Bu federasyona, bu hakemlere gerekli yaptırımı uygulamadığınız için yapamıyor adam bunu. Çünkü adam biliyor. Ya arkamda durmazlarsa diyor.
Sayın Başkan, siz başkan olun diye onu söylemek istemiyorum da biz Twitter'da günlerce yazdık. Dedik ki mevcut başkan adayları içinde Beşiktaş'a yatırım yapabilecek, Beşiktaş'ın mali tablosunu düzeltebilecek en iyi aday Çebi'dir. Destek olunsun. Şöyle olunsun, böyle olunsun. Yazdık, bunlar Twitter'da var. Bize kimsenin troll benzetmesi yapmaya hakkı yok. Ben troll değilim. Ben Beşiktaş taraftarıyım. Gönlümü verdim ben Beşiktaş'a. Lütfen. Lütfen diyorum. Hocamıza da söyleyin bunu. Beşiktaş'ı kurtarın. Beşiktaş'ın iyi futbol oynamasına, futbolcuların buna gayret göstermesine çalışın. Bizim istediğimiz çok şey değil. Beşiktaş taraftarının belki de beklediği en son şey şampiyonluk. <coughs> Çok affedersin. Bizim beklediğimiz şey sahada savaşan adam. Çok şey istemiyoruz sizden. Sevgiler, saygılar.